Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üslü sayılarla işlemler konusuyla devam edeceğiz. Üslü sayılarında yer aldığı işlemleri nasıl yapacağımızı, önce hangi işlemleri yapmamız gerektiğini burada öğrenmeye çalışacağız. Nasıl parantez işleri önce yapılıyorsa üslü sayıların değerleri de önce bulunur. Ondan sonra toplama, çıkartma, çarpma, bölme yapılabilir. Hemen bakalım. Buradaki örneğimizin sonucunu bulmak istiyorsak 2 üssü 6'yı 2 üssü 0'a böleceğim. O zaman 2 üssü 6'yı hesaplamam lazım. 2 üzeri 6, 6 tane 2'nin çarpımı. Bunları tek tek sabırla çarpıyoruz. Bol bol işlem yaparsanız zaten bunlar hızlı bir şekilde yerleşir kafamıza. 64 bölü 2 üzeri 0 üzeri 0 olanlar 1'di. Artı, bakın tüm üslü sayıları önce buluyorum. 10 üssü 3 demek 1'in yanına 3 tane 0 koy demektir. Önce parantez içinde bölme yapılır. Yani 64'ü 1'e böldüm 64. 64 artı 1000'den 1064 sonucu bulunacaktır. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Burada yine toplama çıkartmalar varsa ben tek tek bunları bulmam lazım. Şimdi burada bulabileceğim 5 üstü 2, 5'in karesi 5 kere 5'ten 25 gelir. 5 üzeri 0, üzeri 0 olduğu için 1 gelir. Araya aynı işaretleri parantez içeri koyacağız. Sonra 5 üstü 3'ü yan tarafta bulalım. 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25. 25 ile de 5'i çarpıyoruz. 5 kere 5 25. 2 elde 5 kere 2 10. 12. 125. O zaman demek ki burası da 125. 125'ten 25'i çıkaracağız. Burada zaten 25'ler birbirini götüreceği için 100 gelir. Artı 1 aynen yazılırsa cevap 101 olacaktır. Bir sonraki sorumuz. Burada sayılar çok büyük olmadığı için kafadan yapabilirim. 7'nin karesi 7 kere 7 49 bölü 7 üssü 1 bir tane 7'yi yaz demek. Yazdım. Eksi 100 üssü 0. Üzeri 0 olan sayı direkt 1 çıkıyordu. Sonra 49'u 7'ye böleceğiz. Parantez içi öncelikli 7. 7 eksi 1 cevabımız 6 gelecektir.
Evet, yine burada üslü sayılarımız var. Tek tek işlem yapıyorum yılmadan. 4 üssü 4'ü bulacağım. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. Burada çarpı yerine nokta koymak da çarpma anlamına geliyordu. 4 kere 4 16. Burada da 4 kere 4 16. 16 çarpı 16'dan da 256 gelecek. Bunu ezbere bilmeyebiliriz ama 16 ile 16'yı 6 6 yazıp çarparsak her türlü sonuç gelir. Sonra 8 üssü 1 8. Önce üslü sayıları yazıyordum. Her şeyi aynı yapıyorum bakın. 3 üssü 3'ü bulurken de 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9. 9 kere 3 27'yi verecek. Hemen 3 üssü 3'ün olduğu yere 27'yi yazdım. 4 üzeri 0. 0 4'ün üstü olduğu için 1 yapar. 256 ile 8'i toplarsam 264 eksi 27 artı 1 28 gelir. Sonuçları bulunca parantezlerden çıkıyor. Daha sonra 264'ten 28'i çıkartıyoruz. 14'ten 8 çıktı 6. Buradan bir onluk aldığım için 14 olmuştu bu. Burada o zaman 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı 3. 2 aynen aşağı indi. Cevap 236. Evet, daha önceki videolarımı izlemediyseniz bol soru çözerek konuları pekiştiriyoruz derslerimizde. Burada direkt çözümü izlemek yerine videoyu durduruyorsunuz space tuşuna basarak soru gelince. Önce kendimiz çözüyoruz. Sonra çözümden eksiklerimizi kapatarak devam ediyoruz. O yüzden ben bir tık hızlı çözüyorum soruları ki bol soru görebilelim. Sınavlarda takılmamak adına. Hemen diğer sorumuza devam edelim. Üslü sayılar var, yine işlemler var. Bu tarz sorularımızda önce üslü sayının sonucunu buluyorduk. Sonra çarpmamı, bölmemi, toplamamı bakıyorduk. Her şeyi aynı olacak şekilde yazıyorum. Parantez içinde 4'ün karesi 4 kere 4 16 bölü 2 üssü 3 2 çarpı 2 4. Kafam karıştıysa hemen yazarak yapacağım. 2 çarpı 2 4. 4 kere 2 8. 16 bölü 8 geldi. Bölü 1000 üzeri 0 1 yapardı. 1 artı 0 üssü her şey 0'dı. 0 üssü 0 hariç. 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0. 0 yutan eleman olduğu için 0 çıkar. Sonra önce parantez işleri bitiyor. 16'yı 8'e böldüm 2. 1 ile 0 topladım 1. 2 bölü 1'den doğru cevabımız 2 gelecek. Daha sonra buradaki parantez işlerine bakarsak 10 üstü 4. Şimdi 10 üstü 4 1'in yanına 4 0 koy demek.
Okurken hatırlayın geçtiğimiz seneden 3 basamak kayıp nokta koyuyorduk. 10.000. 10.000'den 9.999'u çıkartacağım. Burada direkt görebileceğimiz gibi kafamız karıştıysa 9.999'u buraya yazıp çıkartıyoruz. 0'dan 9 çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alacağız ama hiçbirinde yok. Hepsi bir yandaki komşuya gitti. Buradaki 1 gider. Çıkartma işlemi biraz detaylı göstereyim. Bu 1 gitti, buraya bir onluk verince 0 kaldı. Burada 10 var. Bu 10'dan da komşuya bir tane gidecek. Burada 9 kaldı. O zaman burada da 10 var. Buradan da komşuya bir tane gidecek. O zaman burada 9 kaldı. Burada 10 oldu şimdi. Bir onluk veriyoruz komşuya. Burada da bir onluk komşuya vermesi lazım. 9 kaldı. Komşuya bir 10 gitti. Şimdi 10'dan 9 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 9 çıktı 0. Buradaki 0 da aşağı gelecek. 0, 0, 0, 0, 1. Yani cevap 1. O zaman şuranın cevabını bulduk 1 çarpı 10 üssü 0 da 1'di. 15 artı 1 16. 1 çarpı 16 doğru cevap 16 gelecektir. Kare doğal sayı olmak üzere diyor. İşlemine göre mavi şeklimiz kaçı sembolize eder diyor. Şimdi 25'in karesini bulmak için 25 ile 25'i çarpıyorum. Çünkü üslü sayılarda işlem yapmak için bunları bulacağız. 24'ün karesini bulmak için de 24 ile 24'ü çarpacağız. 25 ile 25'i çarptığım vakit 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 2 10. Elde var 2 125. 25 ile 2 çarpacağız. Şimdi 5 kere 2 10. Elde var 1. 2 kere 2 4. Bir de elde 5. Toplarsam 625. Bunları yazarken hizalı yazmaya dikkat ediyorduk. 24'te 4'ü çarpıyorum. 4 kere 4 16. Elde var 1. 4 kere 2 8. Bir de elde 9. 24'te 2'yi çarpacağım. 2 kere 4 8. 2 kere 2 4. Topladığım vakit 6. 9 artı 8 17. 1 elde. Buraya geldi 576. Bize soru diyor ki 625 eşittir 576 ile mavi şeklimizi karesini topluyorum. Ben şu karesine falan hiç daha bir şey bulamıyorum ama 576 ile kimi toplarsam 625 olur. Çıkartarak bulurum. 625'ten 576'yı çıkartıyorum.
5'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 15'ten 6 çıktı 9. Burada kaldı 1. 1'den 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 11 oldu. 11'den 7 çıktı 4. Buradan bir onluk aldığım için 6 gitti 5 kaldı. 5 eksi 5 0. Bu 0'ı yazmasak da olur. 49'muş bizim mavi kare. Şuranın sonucu 49. Biz üssü kare oldu mu iki tane çarpım anlamıyor muyduk? O zaman motif kare çarpı motif kare 49 ise kaç kere kaç 49 olur? Hemen görüyorsunuz çarpım tablosundan. 7 çarpı 7. O zaman bize neyi sordu? Kare kaçtır? Mavi şekil 7'dir. İşi bitirdik. Evet, 64 ise üçgen çarpı üçgen, yani iki tanesinin çarpımı kaçtır? Şimdi biz buraya sayı vermeye deneyebiliriz. 1 kere 1 kere 1 olmaz. 2 kere 2 4, 4 kere 8 olmaz. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bu da olmadı. O zaman 4 kere 4 16. Şimdi 4 versek buraya ne olur? Onu düşünelim. 4 çarpı 4 16. 16 ile de 4'ü çarpacağım. Hemen çarpalım. 6 kere 4 24. Şu son rakamdan bile 4'lerin tuttuğunu görüp deneyebilirsiniz. 4 kere 1 4. 2 de elde 24'ten gelen 2. 64. O zaman bizim üçgen şeklimiz 4. Burada acele edip 4'ü işaretlersek çeldirici tuzağa düşeceğiz. Burada bize üçgen çarpı üçgen kaçtır diyor. Yani 4 çarpı 4 kaçtır diyor. Cevap 16 olacaktır. Üçgen ve kare doğal sayı olmak üzere üçgen üssü kare 81 olduğuna göre üçgen artı kare ifadesinin alacağı değerlerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi biz bildiğimiz şey üssü 1 olan her şey kendisine eşitti. O zaman şöyle yapalım. Üçgen üssü kare 81 üssü 1 olabilir. Bu ikisinin toplamı isteniyor. Hemen 81 artı 1 82 olur. Bu olabilir. 81 başka nasıl olur? 9'un karesi. 9 kere 9 81. O zaman 9 ile 2'yi toplarım.
11. Bu da var. Başka? Mesela 81 9 kere 9'du. Oradan geldi. O zaman 9'da 3 kere 3 ya. Acaba kaç tane 3'ün çarpımı? 3 çarpı 3 9. O zaman bir tane daha 9 lazım. 3 çarpı 3 burası 9. 9 kere 9 81. O zaman 3 üssü 4. 3 üssü 4 ise 3 artı 4'ten de 7 burası. Bu da olabilir. Olamaz. Bir tane şıkkımız olacak zaten. Yukarıda verilen üslü sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? En büyük en küçük sayıların tabanları üstleri farklı olduğu için direkt göremiyorum. Tek tek hesaplayacağız. 4 üstü 4. 4 tane 4'ü çarpıyorum. Aslında deminki sorularda bunu yapmıştık. 4 kere 4 16, 4 kere 4 16, 16 çarpı 16'dan 256 gelecek. İşte bu 16 ile 16 çarpmayı alt alta yapıyorsunuz. Daha önce yapmıştık benzer soru diye hızlı geçiyorum. 3 üzeri 5. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9. 3 kere 3 9. 9 kere 9 81. 81 çarpı 3 mü oldu? Bunu da çarparsak 243 gelecek. O zaman 243 de buranın cevabı. 2 üssü 7, 5 üssü 2. Şimdi 5 üssü 2, 5 kere 5 25. Bu kolay. Hemen yazalım. 2 üssü 7. Şimdi 7 tane 2'yi çarpmam lazım. Ne yazık ki. 2 kere 2 4. Mesela bunu tek tek gidelim. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 32 kere 2 64. 64 kere 2 128. Burada sayıları yazdığım vakit en büyüğü ile en küçüğü. En büyüğü 256. En küçüğü de 25. Toplarım 6 artı 5 11. 11'in 1'i. 5 artı 2 7. Bir de bu elde olan 8. Sonra 2 aynen geldi. 281 doğru cevap. Bu arada burada ikileri tek tek çarptım. Dikkat edersek bilgisayar sistemleri ikilik tabanda olduğu için hani birlerden sıfırlardan oluştuğunu belki duymuşsunuzdur. 4, 8, 16, 32, 64, 128 mesela 256, 512 bunların hepsi hard diskin ebatları gibi düşünün. Ya da flash belleklerin 32 GB, 64 GB, 128 GB. Onların bu sayılar olması, yani niye 35 GB'lık flash bellek yok da 32 var, 64 var? İkilik tabanda bilgisayar sisteminin dönmesinden kaynaklı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Yavaş yavaş üslü sayılar işlemler kısmının sonuna geliyoruz.
Burada kaç tane 7 çarpılmış? 4 tane. 4 tane çarpılıyorsa 7 üstü 4. Yani kare 4'müş. Bunu bulduk. Burada da kaç tane 3 çarpılıyor? 5. Biz 5 tane 3'ü 3 üstü 5 diye yazarız. O zaman burada da üçgen üstü 5 ise üçgeni buldum. 3. Sonra soruya uyarlıyorum. Kare üstü 3. Kare 4'tü. 4 üzeri 3. Artı üçgen 3 ise 3'ün karesi de üçgen üstü 2'yi verecek. 4 üstü 3, 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. 64 geldi. Artı 3'ün karesi de 9. Onu direkt yazıyorum. 64 ile 9'u topluyoruz. 9 4 daha 13. 1 elde 6'ya 1 ekledim 7. Cevap 73. Şıklarda var. Böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Sorularla ilgili, üslü sayılarla ilgili, dersin işlenişiyle ilgili, yapamadığımız sorularla ilgili yorumlar kısmı mutlaka düşüncelerinizi, görüşlerinizi bildirin. Anlamadığımız, işin içinden çıkamadığımız sorularımız varsa da mail adresimizde bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.